Tamam. O halde dönence. Hadi bakalım. Markete gidelim, pusula alalım. Çünkü şu haritanın bir anlamı yok. Ve gidebilirsek boss'u zorlayalım. Şimdi ben hep yukarı mı çıkacağım? Ya da buradan bir devam edeyim. Bakalım. Aa, bu asansör var. La arada da bir yer vardı ha. No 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 no. Yemezler. Ha, bunu yıkacağım o zaman. Nasıl ya? Oğlum efekt mi o yani? Yıkılmıyor mu ora? Yok. Tamam, burayı şu anda şey yapamıyorum. Yıkmam falan gerekiyor herhalde ama yıkamadım. Oo, bu da enerji dolduran ejderha. Tamam. Buraya da bakmıştım değil mi? Buraya yeni yer mi eski yer mi? Ulan. Evet, şu harita ve pus harita tamam, bir de pusulaya ihtiyacımız var. Bura yeni. Nasıl ya?
Koçum, yıkarım, üzerim. Üstüne üstüne gelirim. Burayı da, gerçi bunu bir daha dövmüş oldum. Niye bilmiyorum ama. Dövdük. Paramıza bakarız. Aa, olmadı. Beceremedim. Yok. Tamam. Sonra. Belki bir şey değişmiştir diye. Ne oluyor lan? Hava bozmuş buralarda. Dükkan açılmış. Dayı şey yaptıydık.
<sighs> Bapanada.
Ee, harita almaya geldin değil mi? Ya aslında kocamla konuşman gerek ama ne büyük sürpriz. Aşağı inmiş gene. Ya arada gelir yeni haritalar şey yapar ama getirir buraya ama keşke biraz daha burada vakit geçirse. Hani kendim bunlarla uğraşma konusunda pek de bir hevesim yok. Neyse bakalım. Ee, satacak neyim varmış. Notch Coast. Ee, highly recommended. Kesinlikle tavsiye edilir. Niye? Ha, yolunu bulmayı da yolunu bulmakta zorlanıyorsan ki ben bu charm'ı dene. Pinpoint senin lokasyonunu verir. Bahsettiğiniz şey. Tamam, bu güzel. Next. Equip a charm. Ee, yaparım tamam.
<sighs> Bapanada.
Buna gittiğin her yeri update etmek istiyorsan haritada quill yani tüy kalem, e, buna ihtiyacın olacak. Bunu da istiyorum. Çizerim ben çünkü çok geziyoruz. Aa şu da neymiş bu da neymiş diye bakıyoruz. Bench pin. Bu pinlerde dinlenme yerlerini, haritadaki ha dinlenme kayıt yerlerine. Evet, bu ne?
Ama ne bilmiyorum. Bu ne? Vendor pin. Stagway pin. Hot spring pin. Scrap maker. Şunu da istiyorum. Save noktalarını da göstersin. Şimdi bunların hepsi bende. Aldım. Quill de aldım. Onu da aldım. Tüm parayı gömdüm. Bak harita update oldu. Hadi görüşürüz bacım. Şimdi tekrar aşağı inebilirim. Bir dakika. Şuraya hiç bakmadım lan ben. Basit kilidi olan bir taş kapı. Hmm. Şimdi compass kullan. Ha, otururken takacağım. Otururken. Tam aşağıda bir save noktası bulayım. Otururken takayım. Ha, orada koltuk var. Koltuğa otur. Ha, geride mi? Bir dakika, neredeydi? Var mı yukarıda save yeri? Ha. Ee. Oo. Tamam. Oha, bir sürü bir şey var. Ve iki şey ekipleyebiliyorum. Şimdi bunda kılıç, fokus. Bunda kendi otomatik mi devreye giriyor? Tüy kalem. Hani yeni yerler yazıyor.
Takala M.
Ha, açmışlar dükkanı. Tamam, tamam, tamam. Parası, para önemli değil. Müdür sen ne yaptın?
Tivolem mas.
Evet, evet. Bu da aşağıda uyandırdığımız böcük. Tamam, ne?
Patmas Gio.
Watching maskıyor. Açıyor. This whole thing. Lar, ne ki bu? Ne olduğunu söylemiyor ki. Aa, anahtarlar. Simple key. Basit kilit olan kapı mesela. Bu onun anahtarı anladığım kadarıyla. Az evvel baktığımız. Gathering Swarm. Oh, paramız yok ama. Sonra. Ay, dayanamayacağım. Ben müziği bir tık açıyorum arkadaşlar. Beni az duyun ya. Müzik çok güzel. Yani master volume'ü açıyorum. Bir tık dediğim. Beni her türlü duyarsınız siz. Oturduğumda karakterim haritayı çiziyor. Mesela şu anda aa bak save noktalarını gösteriyor. Aa. Aa, dur bakayım. Şimdi işler biraz.
Mesela. Hu hu. Geldi mi öbürü de? Hey mama. Hey dayım, Allah razı olsun. Ben senin aileni... O iş bende. O iş bende dayı. Bak mesela aşağıda görmediğimiz bir yer var. Aşağı aşağı aynen. Pilgrim Way, hacının, hani Pilgrim bunlardaki hacı, hacca giden gibi oluyor. Göçmen, göçen, hac eden artık. Göçmen diyelim. Göçmenin yolu. E, Hollow Nest'in şeycileri, yolcuları. İşte bu mantarlı yollardan ve vahşi işte ağaçları kastediyor. Bu yeşili. E, ilerleyerek krallığın kalbine ulaşırsınız. İşte orada bütün dilekleriniz kabul olur. Bütün gerçekler ortaya çıkar. Amin. Sen kimsin lan? Ya tükürmek ne ya? Hoşmuş harika. Oğlum manyak mısın? Böyle boss mu olur lan? Hop. Tövbe. Ruh hastası mı lan bu? Oğlum. Tükürmekse biz de tükürelim kardeş. Galiba buna şimdilik gidemiyorum ben. Özellik lazım. Evet fark ettim. Böyle de itlik köpeklik olmaz yani. Daha aşağıda yol var ama ona gidelim. Allah'tan fall damage yok. Çok sevindim. Daha da aşağı gideceğim bu arada. Evet.
Ho, dan chatsra.
Ya karını yalnız bırakma kardeşim. Kadın bir başına orada ekmek parası peşinde. Tamam haritaları çiz de az da bir kadının yüzünü gör. Nasıl memnun halinden, resmen hatundan kaçıp buraya sığınıyor. Bura yeni yer. Yavrum Abbas. Hop. Hadi be. Olur dedim ama olmadı. Kimdir o? Clove Totem. İkinci ayında bugün ayın otuzu. Buralar tunasız kupkuru. Seviyoruz seni panda. Keşke dağıtsan tüm çete dondurma. Clove Totem şiiriyle karşımızdaydı. <laughs> Hoş geldin Clove Totem. Ay bok. Gel buraya. Ben biliyorum ya. Ben bunu görünce hemen bir şey oluyor bana ya. Olsun. Değdi. Aldım onu da. Sıkıntılıyım kardeşim. Sorunluyum ben. Bunları görünce basiretim bağlanıyor. Bun, bunlar ölüm sayılmaz bu arada ha. Bir can götürüyor yani. Ölmek başka bir şey. Yallah. Yallah dayının yanına. Ha. Buralara da bakmışızdır. Oo, ite bak, gelişine tükürdü. Bana bak. Gel lan buraya. Gel buraya. Ben sana tükürebilirsin dedim mi? Ha? Dedim mi ben sana öyle bir şey? Oo, vallahi doldururum. Oh. Şurada bir de kayıt alalım. Haritamız da update'lensin. Gördüğümüzü bir not edelim. Çiçek. Tamam. Nereye? Sürekli sağ. Sağ sağ sağ. Evet, sürekli sağ.
Fiçi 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 fiçi. Boss'a. Tamam, boss'a gideyim. O boss'a gitmek için de ama sağ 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 sonra yukarı gibi bir şey yapacağım. Boss'a gideriz. Dert değil. Ben altı yaşımdan beri boss kesiyorum arkadaşlar. Uçma şerefsiz. E ne oldu? Kazığa oturdun. Hıyar. Sonra buradan yukarı yukarı sol. Tamam. Şimdilik sağa devam ediyoruz. Hemen de gaza geldiniz peşime. Ay tövbe. Nope. Daha ileride. Bir kat daha yukarı. Bura mı lan boss katı? Aha. Boss katı. Hadi bakayım. Önce can doldur sonra öldür. What? Ha ha ya artık o kadar ince. Boss bu değil herhalde. Bu değil. Bunları dövdük. E ben buralara gelmiştim ki. Gelmemişim. Bu kadar yoktunuz lan. Bu kadar yoktunuz. Tamam, bu kadar yoktunuz. Bir dakika, o zaman onun da arkasında acaba şey var mıydı? Kurtarılacak biri var mıydı acaba onun arkasında da? Neyse, öğreneceğiz. Sarılma lan. Sarılma. Orada da acaba kurtarılacak şey var mıydı? Bench'e otursak iyi olur. Ha, kayıt için. Kaydedince en son en son kayıt yerinden başlatıyor. Tamam, gidelim bench'e oturalım. Haklısınız, haklısınız. Çünkü boss bilmiyorum ne kadar üzer beni. Şu bir gitsin. İyi de ben geri zıplayabileceğim mi oraya? Alttan girecektim. Alttan yol mu vardı? Ama bilmiyorum ki. Ben ilk defa oynuyorum arkadaşlar.
Abi kötü fikir bu. Ağzıma sıçtı. Ya bırak, ben boss'a girsem boss'u yenerim ya. Boşuna geri döndüm ha. Kardeşim. Getirin lan boss'u. Oradan geri dönemem ki. Geri dönüş yok. Zıplayamam o kadar yukarı. Ya kesmeye keserim. Bak şimdi. Tamam, illa şunu döveceğim. Tek kue. Nerede lan bu koltuk? Bura mı lan? Hırlama. Ha sen miydin? Sen hırlayabilirsin abi. Tamam. Tamam mıyız? Hadi gidelim. Oha şerefsiz. Havada kafa attı bana. Kardeşim burada boss varmış. Kimdir o? Açın lan kapıyı. Aç kapıyı it köpek. Toprak atmaya geliyorum. Açacaksın o kapıyı bana. Ay. Hocam bir dakika. Zıpla. <laughs> Ay, dur bir dakika. Çok boşluğuma geldi hocam. Kafam karıştı. Ha. Tamam tamam.
Oh oh shit. Böyle de köşeye sıkışılmaz ama. Tamam yaz. Yaz kızım. Üç mü etti ölüm? Ama yani önden gelen o iki zibidi var ya. O boynuzluyla şey. O tüm dikkatimi dağıttı. Tüm düzenimi bozdu. Tabi bu mazeret mi? Hayır. Şimdi gideceğim tokatlayacağım onu. Zaten False Knight'mış. Sahtekar şövalye. İt köpek yani. Şunları da dövmeden geç, geçmeyeyim. Sonra karnım ağrıyor. Tamam bak. Şunları dövmüş olsaydım hiçbir derdim olmayacaktı. Ruhum ver lan. Ruhum nerede? Üst katta mı? Hah. Gel buraya. Gel. Ulan. Ben harbi eşeğim ha. Sarılma. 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 Evet. Şimdi gel bakayım. Nedir müdür olayın? Ne gerek var buraya C? Kaç yaşındasın? Hı, sığır evladı. Bı, bı, bı.
Az siktir. Onunun onu beklemiyordum. Çıkar lan kafanı. Ay sıç. Aa. Aa, mal aşağı düştü. Kendi kendine. Müdür. City Crest diye bir şey aldım. Seni gidi sahtekar. Koca götlü. Şövalye. Yazık mı? Bu ne lan? Dost musun, düşman mısın? Dost musun lan? Tam vurmayacağım bir daha, gel. Ha gitti. La o dost muydu la? O değil de ne güzel geçtim. Baktım öyle pıçı pıçı gelince bir gerildim, bir vurayım dedim. Oha! Oha! Uva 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 uva. I'm in love with your body. Sandıktı. Yo, sandık bu. Tam canım. O neydi acaba? Neyse. Kısmet diyelim. Bir oturalım da bir neler gördük, neler yaşadık çizelim. Tatmin olarak bu ilk Hollow Knight yayınımızı tamamlayalım. Seni bir daha keseyim mi lan? İşe yaramaz. Ha? Keseyim mi lan sabaha kadar götüne? Ha? Seni sabaha kadar keserim ha. Seni var ya oğlum, seni yaşatmam. Buralar benim. Bir tek arılara gücüm yetmiyor. Akıllı ol, akıllı ol. Aşağı in. Git lan, kışt.
Herkese benden çay.
Sola gideceğiz. Sola gideceğiz. Ama daha sonra gidelim. Burada mis gibi. Tam ilk oyunun ilk boss'unu da ikinci denememizde. Aslında ilk de hadi ikinci olsun. Kesmişken burada oturalım ki ben izninizi isteyeyim. Dediğim gibi misafir gelecek, kua gelecek. Yarın kalk gel var. Dolayısıyla ee, bugünlük iki saatlik yayın yetsin. Sevgili Panda Flix, eğer ilk bölüm beğendiysen ve bu boss fight'ı YouTube'da görüyorsan öncelikle desteğin için çok teşekkür ediyorum. Ee, beni de şaşırtmışsındır demektir. Bu da boss fight'tı. Umuyorum keyif almışsındır. Esen kal.